Hepinize merhaba arkadaşlar. Unkilled'in yeni bir bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Bir önceki bölümde birkaç tane bölüm oynadık. Bu bölümde de hemen birkaç tane bölüm oynayacağız. Evet arkadaşlar. Like dilemiyorum ama kanalıma abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Bana destek olarak daha fazla videosunun gel videonun gelmesini sağlayabilirsiniz. Şöyle tarıyorum Allah'ım ortalığı. Mermi de sınırsız. Hadi buradan geçebilen varsa geçsin hadi. Sadece buraya doğru sıkıyorum. Kimse geçemiyor. Hadi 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 çabuk. Lan bu oyun on numara be. Küçüklüğümden beri oynuyorum. Evet arkadaşlar, daha fazla videonun gelmesi için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ulan kırk beş tane video attım, daha yirmi üç abonedeyiz. Ayıp değil mi ya? Çabuk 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 çabuk. Zink. Kör olun lan namussuzlar.
Come on, Fugly! Burn, you son of a bitch!
Geberin. Arkama doğru atıyorum. Hadi lan, kimse yok. Hadi lan. Tüh be, iki tane daha roket öldürseydik bir yıldız daha alacaktık ama alamadık. Evet arkadaşlar, benim o altınımı on bin yapmam lazım. on bin yaparsam on kile sandığını alacağım. Liam sen misin hala? Evet, birlikteyiz. Bulduğu şu çipte D N A kanıtları var. Hadi be, bizden birinin mi o? Programı yıllar önce... Hadi ya geç hadi. Sınırsız cephane bana zaten var. Bana zaten var. Hadi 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 hadi. Şuradan paramızı alalım. Beleşke. Hadi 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 hadi. Ne diyor? Kısa menzil, tamam tamam. Of geç ya bunları biliyoruz.
Uf. Ya şunları açacağım ya. Lan nereye giriyorsun? Çıksana. Heh, tamam. Hadi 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 hadi. Geber.
Freaking bastard.
Ya oğlum sana bir vuruşla geberiyorsun. Şuradan eşyaları alalım. Geberin.
One slice fits all.
Geberin lan namussuzlar.
Crispy critters.
Pompalıdan nişan alıyoruz. Y sekiz X taksa tam olur. Hadi lan. Konum neresi? Bu dena.
Booyah.
Sınırsız can, sınırsız can. Oy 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 oy. Oo, burada askerimiz var.
Keep 'em coming.
İlk çaldığım çantasını basa basa X P alıyorum. on numara. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Çok kolaydı. Ulan yeni yeni öğrendim. Sağlık çantası basa basa X P alındığını. Çok hızlı level atlayacağım artık. Bakalım kaç X P oldu. yüz yetmiş oradan. Uy, bin üç yüz yirmi iki. Ver bakalım ne verdin. bin X P. Bir bokuma yaramıyor. Ama rütbe atladım, iyi. Sağ ol sağ ol hadi. Hadi hadi hadi. Yakın dövüş. Pompalının yerine ne alsam ne alsam.
Pompalı yerine M iki yüz kırk dokuz aldım. Burada M iki yüz kırk dokuz değil de galiba. Hadi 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 hadi. Koş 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 koş. Geberin lan orada çocuğu.
Sweet bloodbath.
Ağzına başlarım ya.
Burn, you son of a bitch!
Allah Allah Allah. Bas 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 bas. İlk yardım çantası.
Let's get some.
Geber lan namussuz.
I like this.
Bas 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 bas. İlk yardım çantası bas. Bir dakika ya. Şunu şöyle alacağım. Geber. Neredesiniz? Gelin buraya. Şunu şöyle yapacağım bir dakika. Kontroller, şunu buraya al. Ha. Uygula, tamam. Uygula uygula tamam. Ha. Devam. Hadi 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 hadi. Neredesiniz lan?
Touchdown!
altmış tane kullandım. Kullan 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 kullan. Ulan kaç tane kalmıştı be? Diğer görevi tamamlayamadık. B K biriminden diğer oyunculara saldırarak altın topla. Biliyoruz, sen ne iyi biliyorsun. Evet arkadaşlar. Bu oyunu tavsiye ederim. on numara bir oyun. İyi iyi iyi. Allah Allah.
Oh yeah.
İkinci şans verdenler. Takmaz. Tamam. Ne diyor? Kısa menzil. Hadi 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 hadi, hadi. Çabuk çabuk çabuk. İşimiz var oğlum, işimiz. Geç geç geç. Heh, tamam. Çok kolay be. Hilesiz, hileli girdim diye mi? Evet, hileli girdim diye. Yoksa ulan pompalı iş yapmayacağım.
Liquidation day!
Baksana be, vuruyorsun vuruyorsun ölmüyor. Hadi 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 hadi. Siktir ol git. İbni oğlu ibne. Çıkmam yani. Şu adrenalini kullanalım.
Hell yes!
Allah Allah çabuk.
Booyah!
Hadi hadi hadi, neredesiniz neredesiniz? Geber lan.
Geber geber geber. Ulan hilesi çok zor lan. Kısa menzilli şey yok değil mi?
Personal foul.
Öyle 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 çabuk lan ölün lan. Geberin.
Keep 'em coming.
Namussuzlar. Hadi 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 çabuk çabuk çabuk. Daha işimiz var.
Suck this!
Geberin. Abo kafada isabet yapmadı.
Blood and guts, baby!
Hadi be, onu görmedik. Boş ver. Bir yer daha oynayacağım, sonra videoyu kapatacağım. Hadi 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 çabuk. Şansla oyun çok hızlı şarjı bitiriyor. Nefret ediyorum bu oyundan. Hadi hadi hadi. Ne diyor? Oyuna şey ver. Bir sikime yaramıyor oyun. Vay. Ver lan. Ne diyor? Sana ne? Hadi hadi çabuk gir. Çabuk. Gitme zamanı Polat Kral. Hadi lan neredesiniz? Güm. Güm. Geber lan. İbn oğlu bunlar. Aç lan kapıyı. Aç aç. Şöyle. Geber lan.
It's a bloodbath!
Ağzına sıçtım. Aa. Şa. Hadi lan birinizden can düşsün. Gel buraya. Gel. Şap şap şap. Tamam. Kim? Yaralı askere eşlik et. Hadi lan. Lan ben kaldım burada. Ben adalım. Orospu çocukları. Ben kaldım lan siz namussuzlar. Of. Of. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.